Asker! Bu, bu, nedir bu?
Telecard komutanım.
Ne yapıyorsun bununla?
Bununla komutanım yirmi dört saat para çekilir, para yatırılır, havale yapılır. Dünyanın her yerinden Türkiye'deki hesabında anında ulaşılır. Alışveriş yapılır.
Kes! Sen, sen şu reklamlarda yanlış bankaya giren çocuk değil misin?
Evet komutanım.
Hmm, ne kadar kaldı senin askerliğinin bitmesine?
otuz üç gün komutanım.
Eh, pek bir şey kalmamış. Hadi bakalım. O öbür bankadaki kızı da fazla bekletme.
Gelin Yapı Kredi'ye, doğru süper hizmet yetkilisinin karşısına. Meselenizi anlatın, hizmet alın.
Komutanım. Pardon.
Burası Yapı Kredi. Fark burada.